Dostlar, sazlı bir tane karabaska vardı. Onu saldık. Ondan sonra bir tane şurada tip vardı. Onu saldım. Sonra bakın şu mavi baska. Yukarı çıkan. Daha boncuğunu takmadık onu. Bir alışsın iyice. Bari giderse boncuğumuzu götürmez. Bir hafta uçtuğu zaman tamamdır olayı. Hemen sağ yana boncuğunu takacağız. Şimdi şu yeni karabaskayı saldım. Bakalım. Gidecek mi duracak mı? beş gün, beş gün müddeti var. Durursa boncuğunu takıyoruz. Dün yakaladık bir tane beyaz posta. Mavi kuyruk. O içeride. Bir tane kaplan posta var bantla. O içeride. İkisi de dişi zaten. Bir de kelebek var. Yeni olarak onlar var, yakalamalar. Bakalım hayırlısı. Şimdi çıktım bunlara da dışarıda. Güzel esiyor dışarısı. İçerisi çok sıcak. Benim tahta tavan ya böyle. Bütün güneşi çekiyor içeriye. Açtık pervaneyi de. Pervaneyi çevirdim zaten duvara doğru. Ama bana vurmasın. O pervanenin yüzünden var ya dokuz gün yatakta geçirdim bayram tatilini. Bir çarptırdık ilk gün. Darbeyi bir yedik. <coughs> Hala düzelemedik. Bakalım hayırlısı. Bugün şansımıza bir şey gelecek mi? Vallahi ben durunca bir şey gelmiyordu. Bunları böyle dışarı çıkartıyorum. Kapatıyorum kapılarını böyle. Dışarıdalar ya. Bunlar oynadıkça böyle sağa sola bir de kızgın erkekler var ya. Uçuyor, kalkıyorlar. Ha bunlar gibi böyle. O esnada kaçak indi indi. Gitmezse çıkınca yakalıyor zaten. Tabii bizim bir de inse de der, ayrı bir der. Bizim erkekler hepsi kuşu kaldırmak için tavandan var ya. Elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hepsi azmış. Bakalım bugün bir şey olacak mı? Kısmet. Hayırlı günler herkese.